Selam arkadaşlar. Bugün çekmecelerimi düzenliyorum Elizan'la birlikte. Hoş geldin Elizan.
Hoş bulduk.
Makyaj kutum. İçine de bakalım. Tokalar var. Dur, kutu.
Şimdi açtık. İçinden böyle şeyler çıkıyor. Böyle bezimsi.
Tokalar arkadaşlar. Dur. Üç. Bir tane böyle bir
Dur, dur. Zor açılıyor. Başı olmadığı için.
Bunu çekmedim. İçine baya baya tokalar var arkadaşlar. O yüzden buraları geçelim hemen.
Evet, evet arkadaşlar, şimdi bunu açacağız. Şöyle açıyorum.
Bir adet böyle bir şey. Boş bir kutu. Krem ve kolonya var.
Tarak.
Tarak. Arkadaşlar bu şişiniz. Çiçek tutu, çiçek toka.
Çiçek toka.
Küpe kutusu, bunu göstermeye gerek yok. Gözlüğümüz. Parfüm bir, parfüm iki, parfüm üç. Şimdi arkadaşlar bir tane daha parfüm. Dördüncü parfüm. Bu çok güzel. Size de öneririm.
Ayakkabı kokulu, yani şöyle bir ayakkabı parfüm var ya, o kokulu.
Böyle. Kapat.
Anladın ki.
Kelebek toka arkadaşlar. Çok kullanışlı. Yarımda da ihtiyaç oluyor. İkinci tarak. Bu çok diplerime ihtiyaç oluyor. Toka setim Hello Kitty'li. Papatya tokamız. Siyah toka çok lazım oluyor.
Bu da kumbaramız.
Evet. Nemlendiriciler.
Evet arkadaşlar, bu da ruju, böyle lip balımımız. Bu da ikinci lip balımımız.
Birinci ojemiz arkadaşlar, bu kırmızı aslında size turuncu gözüküyor. Kameradan dolayı. Birinci ojemiz. İkinci ojemiz. Üçüncü ojemiz. Dördüncü ojemiz. Beşinci ojemiz. İki tane ruj. Bunlar da normaller. Bunları çok eskiden, ondan göstermeyeceğim. Bir saça yapıştırılan. Bu da sticker. Bu makyaj kabı, içinde makyajlar var. Şimdi ise düzenleme vakti. Kutumuz. Birinci parfüm dediğim gibi.
Çıktım.
Makyaj kabımız. Ben öyle. Papatya tokamız. Rujlarımız. Lip glosslar. İki nemlendirici. Birinci oje. İkinci oje. Üçüncü oje. Dördüncü oje. Beşinci oje.
Çıktım.
Gözlüğümüz. Lastik toka setimiz.
Makyaj.
Küpe. Taraklar. Toka seti. Lastik toka siyah.
En sevdiğim.
En sevdiğimiz bak
Bir de içinde şöyle bir kap var. Şöyle bir çubuk.
lip. Evet, lip. Bu yani makyaj şeyimiz.
Makyaj seti.
Şöyle koyalım. Gimsa'dan aldığım yani şey saça takılan bir şey.
Bunu da koyduk. Bir son olarak da böyle bir sticker'ımız var.
İyi bu.
Onu da koyuyoruz.
Şöyle. Görünüşü böyle. Sizlerle beraber iyi iş çıkardık. Şimdi kapatma zamanı.
Bye.
Bye.